The Professor and the Madman, Deli ve Dahi. Bu film yakın zamanda izlediğim en güzel filmlerden bir tanesi. Konusu da çok güzel. Hem bilgilendirici, çok faydalı, katma değeri olan bir film. Oyunculuk da çok güzel. The Professor and the Madman'de Mel Gibson bir profesörü canlandırıyor. Sean Penn de bir yüzbaşıyı canlandırıyor. Yüzbaşı askerde hem cerrah hem yüzbaşı ve askerde eziyet ettiği bir asker var veya düşmanı. Onun sürekli halüsinasyonunu görüyor. Kendisi şizofren. Daha tanı konmamış ama bir şizofren. Ve sürekli o düşmanlarından bir tanesi etrafındaymış gibi hareketler yapıyor. Gene bir gece sokak ortasında o düşmanlarından birini gördüğünü düşünüyor ve adamı takip ediyor. Arkasından koşturuyor, ateş ediyor, öldüremiyor. Tam adam can havliyle bir evin kapısına giriyor, kapıyı çalıyor. Kapı açılıyor, o esnada da yüzbaşı o adamı öldürüyor. Ama dönüp bakıyor ki adam meğersem düşmanı değil, normal sıradan bir vatandaş yani. Dolayısıyla suçsuz bir insanı öldürüyor. Ve karısının gözü, tam karısı kapıyı açınca yapıyor bunu. Tabii şok oluyor yani, aslında iyi bir insan ama o halüsinasyon gördüğü için yanlışlıkla birini öldürüyor. Dolayısıyla hapse giriyor. Hapiste de deli olduğu için öldürmüyorlar. Sadece ceza alıyor yani. Ama artık gene hapiste de bu sorunu devam ediyor. Şizofrenliği devam ediyor. Sürekli birilerini görüyor gibi oluyor. Kendisine zarar vermesi için tedbir alıyorlar. Ama filmin konusu bu değil. Bu sadece bir giriş. Bu sadece Sean Penn'in hayatına bir giriş. Asıl konu Mel Gibson İskoç bir bilim adamı ama diploması yok yani. Kendi kendine yetiştirmiş, geliştirmiş, bir entelektüel olmuş. Çok fazla dil biliyor. Sözcüklere, kelimelere, yabancı dillere hakim. İngiltere imparatorluk olarak yayılıyor. Bu yayılması neticesinde de İngiliz dilinin de imparatorluğun yayılmasına paralel olarak güçlenmesi için bir sözlük yapmaları gerektiğini düşünüyorlar. Buna karar veriyorlar. Ve sözlük içinde Mel Gibson'la anlaşıyorlar. Mel Gibson da tüm, yani şu anda bizim aslında açık kodlu yazılım dediğimiz herkesten istifade ederek bir sözlük yapma fikrini atıyor ve 5-6 yılda bitireceğini düşünüyor. Ama çok zorlanıyorlar. Sean Penn de çok zeki bir adam. O da bu sözlüğe yardımcı olmak kendisini iyileştireceğini düşündüğü için o da el atıyor ve çok ciddi faydası oluyor. Yani filmin konusu çok güzel. Bir sözlük nasıl yapılır onu da bilgi veriyor. Ama bu esnada filmde o kadar güzel şeyler var ki. Yani mesela bu yüzbaşı hem cerrah hem resmen hem edip hem çok zeki. E, Sonra öldürdüğü adamın karısına maddi destek veriyor. Çocuklarına maddi destek veriyor. Sonra aralarında böyle bir kalben bir sevgi doğuyor. Yani filmde çok böyle ilham verici duygusal öğeler de var. Ve adam çalışarak kurtulacağını düşünüyor. E, enteresan, o öldürdüğü adamın karısı da okuma yazma bilmiyor. Okumak özgürlüktür diyor. Ona okumayı da öğretiyor. Çok enteresan böyle çılgın fikirler var ve çok böyle iyi işlenmiş. E, sözün sözlüğün hazırlanması esnasında da Mel Gibson'ın karşılaştığı işte ayak oyunları var, iktidar hırsı var. Ama inanç, kararlılık var, aile sevgisi var. Yani müthiş bir film yani. Özveri, hakperestlik ve filmin sonunda mesela gazeteciliğin önemi, gazeteciliğin o zamanlardan beri yani İngiltere'de bir sistemin olduğu, hani hem İngiltere'yi anlatıyor, İngiliz yönetimini anlatıyor. Bu insanların kararlılığını anlatıyor. Yani müthiş bir film her yönüyle yani. İçinde her şeyi bulabileceğiniz bir film. Kesinlikle tavsiye ediyorum.